Merhaba arkadaşlar, Spor Toto Hedef 15 sitesine hoş geldiniz. Bu videomuzda sitemizdeki garantili formüllerden bahsedeceğiz. 12 garantili, 13 ve 14 garantili formüllerin aslında nasıl çalıştığından, çalışma mantığından bahsedeceğiz. Acaba tercihlerimiz geldiğinde 14 garantisi veriyor mu, 13 garantisi veriyor mu, 12 garantisi veriyor mu? Bunun çalışma mantığı nasıl? Gerçek mi değil mi? Mantığını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Sitemizde garantili formülleri ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Evet, sayfamız açıldı. 9 kolonluk, yani fazla değil, 9 kolonla garantili formülleri oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde daha kolay bir şekilde kuponlarınızı yatırabilirsiniz. Garantili formüllerin çalışma mantığını anlayacağız bu videoda. Teker teker hepsini anlatacağız ama öncelikle şunu söyleyelim. Garanti formülünü bulan arkadaş ismini çok güzel koymuş. Yani 14 garantili deyince sanki tercihleriniz ne olursa olsun 14 gelecekmiş gibi bir düşünce oluşturuyor ama öyle değil. <clears throat> Doğrusu şu olması lazım. Tercihleriniz geldiğinde 14 garanti veriliyor. Ya da 13 garantili oynadıysanız tercihleriniz geldiğinde 13'ün aşağısına düşmeyeceksiniz. 13 olabilir, 14 olabilir, 15 olabilir. 12 garantili formül için de geçerli bu. Tercihleriniz geldiğinde aslında anahtar kelimemiz bu. Teker teker 14, 14, 13 ve 12 garantili formüllerin çalışma mantığından bahsedeceğiz. Yani göreceksiniz ki hangi durum gelirse gelsin en az 14 garantili formülün bir tane olduğu, yani 14'ün aşağısına düşmediği daha doğrusu onu göreceksiniz. 13'te de 13'ün altına düşmediğini, hatta 14'ün kazanma olasılığını şurada, 15'in kazanma olasılığını, 12 için de geçerli bu. Kazanma olasılıklarını anlayacaksınız, göreceksiniz. İlk dersimiz aslında garantili formülün tercihler geldiğinde garanti olduğunu anlamak. Doğrusu da bu zaten. Bir de bazen okuyorum veya bana söyleniyor 15 garantili formül. Öyle bir formül yok. Şöyle denilebilir onun içinde. Düz oynanılır. Tercihleriniz geldiğinde zaten 15 garanti olur. Yani 15 garantili formül olabilmesi için sizin tüm maçlarınızı kapatmanız lazım. Öyle bir ihtimal de yok zaten. Çok 15 milyonda bir. 15 milyon kolon doldurmanız lazım. Olasılığı 15 milyonda bir. Evet, şimdi 14 garantili formülüyle anlatmaya başlayalım. Aslında benim yazılımım 14 garantili formül için 4 tane minimum kapalı maça ihtiyacı var. Öncelikle onu söyleyelim. Bu 4 kapalı maçı parçalara, normalde 4 kapalı maç 81 olasılığı var. Yani 81 durumu var. Bunun içerisinden 9 tane kolonu seçiyor. 9 tane durumu seçiyor diyelim. Bu kolonlar size minimum 14'ü verecek. Yani burada da bakalım. 1 1 1'den başladık. 2 2'ye kadar 4 maçın durumu. Tüm olasılıklar 81 durum var. Hangisi gelirse gelsin bu durumların. Şu sağ tarafta başarı durumunu görüyorsunuz. 15, 14, 14, 15'ler şeklinde. Dikkat ederseniz biraz yavaş ineyim görün. 14'ün aşağısına hiç düşmüyor. Bu maçlar 14'ün aşağısına düşürmeyen tercihler. Mesela 1 1 1 burada 15'i getiriyor. 0 0 1 burada 14. Muhtemelen değil, bir yerde de 15'i getiriyor. Şöyle bir arattıralım. Burada 14, 14, 15 getirdiği durum. Yani bunlar 9 maçımız, 9 kolonumuz size 15'i de getirebilir, 14'ü de getirebilir ama 14'ün gelme olasılığı %88.89, 15'in ise 11, %11.11. Zaten ikisini toplarsanız %100 ediyor arkadaşlar. Yani demek ki 14 ve 15'in dışına çıkma durumu yok. Buradan da takibini yapabilirsiniz. Bunlar hep bizim kuponlarımız 1 0 2 2 şeklinde biterse eğer, nerede o? 1 0. Evet, niye geç bulduysam artık. 14 getirecekmiş bana. Eğer maçlar bu şekilde biterse. Diyelim ki maçlar bu şekilde bitti. Yine 14. Diyelim ki 1 0 2 şeklinde bitti. O bende var mı? Evet, az önceki durumumuz zaten. Bizim kolonlarımız, oynanacak kuponlarımız her durumda tüm ihtimalleri kontrol ederek size en az 14'ü veriyor. Hatta buranın değiştiğini sayfayı yenileyerek gösterelim. Evet, her defasında yani siz başkasıyla aynı garantili formülü oynasanız dahi size farklı kuponlar üretiyor. Bunu teker teker karşılaştırmasını yapıyor ve size 81 kolon içerisinden 14 gelebilecek 9 tanesini getiriyor arkadaşlar. Solda açıklamalarımız var. Onları okuyabilirsiniz. 15 geldiğinde tabii ki içinde 14, 13 ve 12'ler vardır. 14 geldiğinde 13, 12'ler. 13 geldiğinde de içinde 12'ler vardır arkadaşlar. En az 4 kapalı maça ihtiyacımız var bu formülü kullanabilmemiz için. Fiyatı 9 kat düşürür. Evet, 15 kazanma olasılığımız sağda da gösterdik. %11.
Burada bir, yani biz 9 kolonla oynuyoruz ama 432 kolon da oynasanız yine gelme olasılığı 14'ün aynıdır. Yüzde 88 14 gelir, %11'de 15 gelir. Yani kolon sayısının artması sonucu etkilemiyor. Sadece her maç sonuçlarında daha fazla kolonunuzun düşmesine neden oluyor. Yani minimum 9 kolonla siz bizim sistemimizde oynayabiliyorsunuz. Peki bize yarar ne 14 garantili formülün? Bize 2 maç daha kapalı ekleme imkanı sağlıyor. Çünkü 9 katına düşürdüğü için 2 kapalı maçta 9 eder. 3 çarpı 3. 2 kapalı maç hakkımız oluyor. Yani garantili formülleri sizin yani 15'in değil de 13 ve 14'ün iyi para verici haftalarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz. Evet, matematik şaşmaz, tercihler şaşar. Formüller sadece yardımcı olur. Önemli olan sizin tercihlerinizdir. Yani tercihlerini tutmadığı sürece zaten 15'ten düşersiniz. 14 garantili formül 13 garantili formül haline düşer. Eğer iki tane maçta yanılırsanız o zaman da 12 garantili formüle düşer. O da burada yazıyor. Evet. Parçalara ayırdım ben daha iyi anlaşılabilmesi için 9 9. Bu şekilde 81 durum hangisi olursa olsun bizim 9 kolonumuz, sihirli kolon diyelim biz ona, bize 14'ü verecek. Şimdi 13 garanti formülüne bakalım. 13 garantili formüle geçmeden önce şu uyarıyı da bilgiyi de vereyim. <clears throat> Eğer 14 garantili formülün kazanma olasılığının %11'in üzerinde olduğunu birisi size beyan ederse bilin ki doğru söylemiyordur. Daha doğrusu elemeler yapmış olabilir. Ama eğer 14 garantili formül varsa işin içerisinde 15'in gelme olasılığı %11 ve fiyatı 9 kat düşürür. Yani benim 14 garantili formülüm var. İşte 15 kat düşürüyor, 10 kat düşürüyor. Yanlış, kesinlikle 9 kat düşürür. Evet, bu bilgiyi de sizlere veririm ona göre. Ya da varsa arkadaşın ispatı benim gibi bakın 9 kat düşürüyor ve tüm durumlar kontrol ediliyor. Minimum 14'ü getiriyor mu? Size ispatlı bir şekilde göstersin. Öyle bir şey olmadığı da söyleyeceğiz. Söylüyorum daha doğrusu. Öyle zaten. Şimdi 14, 13 garantili formüle bakalım. 14'te 5, 4 tane kapalıya ihtiyacımız vardı. Burada bizim 5 taneye kapalıya ihtiyacımız var. Evet, burada yazıyor. Fiyatı 27 kat düşürüyor. Olasılıkları şurada yazıyor. 13'ün gelme olasılığı %59, 14'ün %37, 15'in ise %3.7. Yine sihirli kolonlarımız var. Toplam 5 maçı kapatırsanız eğer 5 maçın 1-1-1 olma durumundan 2-2-2 olma durumuna 243 durum var. Yani benim bu sihirli 9 kolonum hangi durum gelirse bu 243 durumdan size en az 13'ü verecek. Yine şu sağ tarafa bakabilirsiniz. Bu sefer 27'şerli gruplara ayırdım. İçerisinde 13, 14, 15'lerde olması lazım. Evet, 15 burada. Yani her 27'de, daha doğrusu 243 durumun 9 tanesinde 15 var. O da yüzdelik olarak %37'ye denk geliyor. Aslında 13 garantili formül 14 olasılığı çok iyi. Yani %37 Spor Toto için çok yüksek bir olasılık. Tabii ki o sizin şansınızla ilgili. Yani 13 garantili deyince sanki 13'te kalacak mısınız gibi bir düşünce oluşuyor. Tabii 13'ün ihtimali de yüksek. 13 garantili formül bize 3 kapalı daha fazla maç tercih etmemizi sağlıyor. Fiyatı 27 kat düşürüyor. Burası önemli. 15 kazanma ihtimali 3.7. 14'e göre tabii ki düştük. %11 de orada. Evet. Yine içerisinde tabii ki kazanma durumunuza göre 13, 14 ve 12'ler vardır arkadaşlar. Şöyle yavaşça inelim. Sağ tarafı kontrol edin. Bizim tercihlerimiz hangi durum olursa olsun 13, 14 ve 15'i barındırdığını göreceksiniz. Görüyorsunuz daha doğrusu. Evet. Son olarak <clears throat> 12 garantili formüle bakacağız. Evet, 12 garantili formülümüz. Evet, bu formülde 6 kapalı maça ihtiyacımız var. Yani 15 maçın 6'sını kapatmanız lazım. Çifte sayısı ve tek sayısı sizin vereceğiniz karar. Ne kadar çifteniz artarsa kupon fiyatınız tabii ki o kadar artar. 12 garantili formül kupon fiyatını tam 81 kat düşürür. Yani 81 bin liralık kupon yapsanız 1000 liraya kadar düşürür. Kazanma olasılıklarımız burada yazıyor. 12'nin gelme olasılığı %29, 13'ün 54, 14'ün 14, 15'in 1.23 yüzdeliği var arkadaşlar. Şu 12 garantili formülün diğerlerinden <clears throat> biraz farkı var. Yani 12 garantili formülde 13'ün gelme olasılığı daha fazla. Toplarsanız %100 ettiğini görürsünüz. Yani 12'nin altına düşme durumu yine yok. Ama 12 garantili formülde ben de yine fark ettim. 13'ün gelme sayısı 81 kolonda 44 adet.
O da yüzdeye vurursanız %54. Yani %54 13'ünüz. 14 olasılığı da iyi. %14. Yani 12 sanki 12 kazandıracakmış düşüncesi oluştursa da 14 gelme olasılığı yüksek. 81 kolonda 12 tane var. 6 maçı kapattığımız için 1 1 1 1 1'den başladığımızı düşünelim 6 maç için. Toplamda 800 800 değil, 729 durumu varmış 6 maçın. Biz yine yenileyelim. F5'e basayım. Sağ tarafın değiştiğini görün. Her defasında farklı kolonlar size üretiyor. Ve bu sihirli 9 kolon size 729 kolondan en az 12 getirecek şekilde şu sağ tarafa bakın. 12'den aşağı düşme yok. 13'lerin sayısının daha fazla olduğunu buradan da görebilirsiniz. İçerisinde 14'ler var. 15'ler var. %1 nokta kaçtı? 23. Yavaş yavaş ineyim görün. 12'de 12 garantili formülde 12'nin aşağısına düşmediğini görüyorsunuz. 729 durumun hangisi olursa olsun en az 12, büyük olasılıkla 13, hatta 14 olabilir. Ama 15 %1.23. Tabii ki düşük bir ihtimal. Çok yavaş gidince de biraz hızlanmak gerekiyor. Videomuz da biraz uzadı. Evet, tüm ihtimallerde 12'nin altına <clears throat> düşmedik. Söyleyecek başka bir şey var mı? Buradakiler yine diğerleri için geçerli. 12 garantili bize 6 maç daha kapatma imkanı veriyor arkadaşlar. Evet, siz bu butonlara basarak arka planda az önce gösterdiğim kısmı çalıştırıyorsunuz. Yani siz teker teker sadece 9 koluna girmek durumunda kalıyorsunuz. Gerisi arka planda kodumuz çalışıyor. Siz sadece 4 kapalı 14 garanti için, 13 için 5, 12 için 6 garantili formülü seçmeniz ve butona basmanız yeterli. Size 9 tane kolonu veriyor. Siz bunları dilerseniz elle, dilerseniz sistem üzerinden, yasal bahis siteleri üzerinden otomatik olarak da oynayabiliyorsunuz. Yani garantili formüller 15, 14 hatta 13 olasılığını düşürerek fiyatı düşürmeyi amaçlıyor. Yani bu sizin verebileceğiniz bir karar. Bütçeniz uygun değilse garantili formülleri kullanabilirsiniz. Yani 13'ün 14'ün iyi para verici haftalarda garantili formülleri büyük oynayanlar için söylüyorum kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış kullanma nedeniniz. Ama garantili formüllerimiz az önce de gördünüz. Vaat ettiğini veriyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Bize garantili formüller sadece yardımcı olur. Gerisi sizin tercihlerinize kalıyor. Yani sizin tekleriniz veya çifteleriniz oturmazsa, ki biz bunu ortak kuponda sık sık yaşıyoruz. O zaman 15'ten 14'ten düşüyoruz arkadaşlar. Tabi bu herkes için geçerli. Tercihlerimizin doğru olması önemli. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.